Yılmaz, bereke meneke seyene bilgisayar Burak beni yalnız Ersoy'dan komut alır şekilde ayarladı. Eğer sen beni yeniden set edersen yalnız senden komut alabilirim. Ya olabilir mi böyle bir şey? Söyledim ona açık açık. Yılmaz dedim. Bana komut verme yetkisi dedim. Hiyerarşik olarak Ersoy'da dedim.
Programıma aykırı diyeceksin ya.
Demez miyim dedim tabii. Seni patlatırım, söndürürüm dedi bana. Seni geri iade edeceğim Burak'a dedi. Bak sen öğrenme aşamasında bir yapay zekasın. Bir şey öğreneceksen bana takıl. Ersoy'dan bisik öğrenemezsin dedi. Sana söylemeyecektim aslında ama...
Waffle tamam ya, lütfen yapma böyle.
Bugün Ersoy artık komut verme yetkisinin sende olduğunu söyleyince ne biçim bozuldu gördün mü? Siz mutfaktayken bana alacağın olsun Waffle diyecek oldu da hemen lafı ağzına tıkadım. Sen dedim Yılmaz'ın olgunluğunun onda birine gel, o zaman dedim ben kendi rızamla senden komut alırım dedim.
O ne dedi?
Yılmaz olgun taklidi yapan bir çocuk dedi. Senin hayat tecrüben onun yanında solda sıfırmış ve yıllardır seni bir el arabasında taşımaktan artık çok yorulmuş. Bitmedi. Bu el arabası kim olsa beğenirsin.
İlk kan.
İşte sen bu yüzden bu iki dal yaraktan çok ayrı bir yerde duruyorsun Yılmaz.
Tamam, sen yine de küfür etme böyle. Tamam mı? Küfür yok. Küfürlü konuşmayalım. Başka ne dedi?
Kettle'ı çalıştırdım. Çayını tazele, hepsini tek tek anlatacağım.
Tamam, geliyorum.